Evet arkadaşlar, Atatürk Müzesi evine gelmiş bulunmaktayız. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Çubuk bir rekreasyon alanındayız. Ve şeref salonuna giriyoruz. Buyursunlar efendim. Evet. Manzaramız müthiş. Birazdan baraj çevresini de gezdireceğim size arkadaşlar. Şöyle. Dış çekimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Çubuk bir rekreasyon alanında şu an yürüyüş yolunda ilerliyorum. Bakalım karşımıza nasıl bir güzellik çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle, şöyle biraz <laughs> dinlenelim, soluklanalım değil mi? Güzel Ankara'mız, taşı toprağı. Her karışı ayrı bir güzel olan güzel Ankara'mız. Şimdi şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün günlerden Perşembe. Hafta sonu gelsem tabii ki daha çabuk, daha çok kalabalık olurdu burası. O yüzden hafta içi gelmeyi tercih ettim arkadaşlar. Çocukluğumda Çubuk Barajı'na e, pikniğe çok gelirdik. Mesire alanı e, daha derli toplu oldu, daha güzelleşti. Yeni halini daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Evet, bayrağımız göklerde dalgalanıyor. Yürüyüş yapmayı sevenler için çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Giyin spor ayakkabılarınızı. Buyurun gelin Çubuk bir Barajı rekreasyon alanına. Sizleri davet ediyor. Kuş seslerini duyuyorsunuz.
Evet, seyir tepesine çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. <laughs> Zorlu bir parkur oldu fakat değdi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Çubuk bir barajını ve çevresini görüyorsunuz. Şimdi geri dönüş güzergahına ge- ge- geçiyoruz. Başka bir güzellikte buluşmak üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Çubuk bir barajının farklı bir açıdan görüntüsü bu şekildedir arkadaşlar. Oturacaksın, barajı izleyeceksin. İnsana huzur veriyor. Hele ki şu kuş sesleri muazzam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Uzun uzun kavaklar. Yürüyüş yolundayım. Muhteşem bir doğa yürüyüşü yapıyorum. Şöyle sizler de görün istedim. Yürüyüş parkurum çok güzel.
Evet sevgili dostlarım, yufkadan lahmacun olur mu demeyin, oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi tepsimize yufkamızı yerleştirdik. Kenarlarını katladım. İçine de unlu bir karışım sürdüm arkadaşlar. Tarifi açıklamalar kısmında var. Şimdi üzerini iç harcımızla kaplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yufkanın her tarafına iç harcımızı güzelce yerleştirdik. Şimdi fırına vermeye hazır. Sunum aşamasında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Evet, fırından yeni çıktı. Mis gibi lahmacunumuz hazır. Afiyet olsun efendim. Evet sevgili dostlarım, görmüş olduğunuz gibi pişti lahmacun, lahmacunumuz pişti. Birazdan dürüm yapıp yiyeceğiz. Başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.